Evet, üç kva online U P S'te kullanılan on iki volt dokuz amper saat altı tane akü kullanıyoruz. Evet.
on iki nokta dokuz volt.
Mesela
Şimdi ben bunu
Tamam.
aküyü
dokuz amper ama on dört amper yük veriyorum.
Hı.
on dört ampere gördüğümüz zaman on, on
Bak.
Hı.
nokta sekiz voltlara
Bak.
On nokta Hı.
düşüyor.
Tamam.
Bu şekilde diğer aküleri de kontrol ediyoruz.
Bu full doluyken değil mi?
Yani şu an bu aküler tamamen boş değil.
Tamam. Hı, tamam.
Mesela bak on üç volt, yine on voltlar.
Hı.
Bak, baktığımız zaman yani abi, e, bu
Bu mesela bu alt sınır bu mu?
on volt.
Hı.
akımlarda on voltun altına düşüyorsa, e, mesela mes-, abi bir şurada akülerimiz var ya, mesela bozuk akülerden hiç gerilimi olan var mı?
Ha.
Bir şuna bakabilir misin abi?
Şuna bakalım.
Tutayım. Şimdi evet.
Bak direkt on volt abi. Bak gitti mi?
Gördün mü? Aç, aç, açık
Evet.
Komple gitti.
devre.
Bu, bu komple gidik.
Evet.
Arızalı.
Tamam.
Bu şekilde, e, yük direnciyle, e, akımla test ediyoruz.
Tamam.
Yani aküyü normal ölçü aletiyle baktığınız zaman on iki volt gördüm sağlam diyemezsiniz.
Tamam.
Yük bindirip yük altında, e, gerilim ve akım kontrolüyle test ediliyor.
Mesela bu dokuz amper var ama benim bu dokuz, dokuz amper.